Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün yine güzel bir tasarım örnek göstereceğim inşallah sizlere. Örneğim çok güzel oldu. Tasarladım. Ben bunu iğne oyasından esinlenerek tasarlamış olduğum bir örnek. Örneğimizde bu yazmamı kullanıyorum. İçinde pembe, yeşil, mor iplikler var. Üçünü de kullanacağım. Ayrıca şöyle beyaz ipliğimi de kullanacağım içerisinde. yirmi numarada tığ kullanıyorum yapımında. Ben bu örnekleri tasarlıyorum kızlar. Ama geçen bir tane yoruma rast geldim. Ben bu örnekten zaten var diye yazmış arkadaşımız. Bu örneği ben birilerinden alıntı yaparak, kopya yaparak sizlere göstermiyorum. Bunu olabilir. Aynısını tasarlayan da olabilir. Farklı şekilde yapabilir bunu. Bunu ben kendim oturuyorum, tasarlıyorum. Bir iğne oyası görüyorum. Bu tığ oyasına çevrilebilir mi diyorum. Oturuyorum, uğraşıyorum. Kendim tasarlayarak sizlere gösteriyorum. Bunun benzeri olabilir. Daha önce de yapmış olabilirler ama kimsenin kanalından girip de kopya yapıp kesinlikle size sunmuyorum. Resim gelir, yap bunu yapar mısın abla derler. Ben benim takipçilerimi kıramam. Müsait olduğum zaman onu yapar sizlere yayınlarım. Buna tasarımım diyorum ama benim tasarımım, bunu ben kendim yapıyorum. Tasarımım da rahatlıkça, rahatlıkla diyebilirim kendi tasarımım diye. Yoksa bir resimden şuradan buradan aldığım örnekleri size kendi tasarımım demem. Bu benim tasarımım. Şimdiye kadar size sunmuş olduğum örnekler hepsini kendim oturarak, uğraşarak tasarladım ve gösterdim. Gönül rahatlığıyla da sizlere kendi tasarımım diyebiliyorum. Şimdi şuradan örneğimizi gösterelim ve inşallah beraber yapımına geçelim. Bakın örneğimiz şöyle bir örnek. Bu bir iğne oyasıydı. Yaprakları aynı bu şekilde yapılmış. Bu yapraklarda iğneyle bu şekilde yapılmış. Güzel bir örnekti. Hoşuma gitti. Oturdum, uğraştım ve bu şekilde tasarladım. Şuradan yapımına geçelim. Örneğimin şu tabanındaki tığ battılarım ikişer zincirden yapılmış. Buradan ne yapıyorum? Klasik başına sarıyorum. Batıyorum. Bir kere de çıkarıyorum. dört zincirimi çekip arkasından batıyorum. Buradan bir, iki tane zincir çekerek sıradaki tığ battının içerisine iniyorum. Buraya bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki zincirimi çektim. iki, üç, dört. dört tane tığ battısı ilerledikten sonra buradan bakın bir zincir çekerek dönüyorum. Hemen sıradaki zincirin içerisine batıp tekrar iki zincirimi çekip sıradakine iki, üç defa battım. Bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. Batıyorum. Buraları iki zincirle yaptım ki kayalarına çok iri durmasın kayaları diye. Dönüşümü yapıp buraya bir, iki, üç, dört tane zincir çekip buradaki zincirime batıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. İç kısmına bu şekilde batıyorum. İç kısmına battıktan sonra buradan hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çekiyorum. Bu zincirlerin her birinin içerisine bakın şöyle bir, şu baştaki ilmeğimizle iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, bir de şuradaki yuvadan alıyorum. sekiz tane aldım. Bunu ikişer ikişer çekerek çıkarıyorum. Bakın böyle ikişer ikişer çıkardım. Çıkardıktan sonra tekrar ilk aradan battım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burayı sürekli sekiz ilmekle götüreceğiz. Ne artıracağız ne eksilteceğiz. Tekrar ikişer ikişer çıkarıyorum. Tekrar ilk aradan batıp sekiz tane ilmeğimi alıp ikişer ikişer çıkarıyorum.
Aynı aradan battım. Yine sekiz ilmeğimi aldım. Toplamda bir, iki, üç, dört sıra yaptık. Buradan bir zincirimi çekip tekrar aynı araya batıyorum. Sıradaki aralara sık iğne yaparak şöyle aşağıya iniyorum. Şu uç kısma gelince buraya bir, iki sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki araya batıyorum. Bir zincirimi çekip sıradaki şöyle bir zincir çekip buradan alt kısma iniyorum. Alt kısmı indikten sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çekip kapatıyorum. Bir kere kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. İkinciyi kapattım. Tekrar on zincir çekiyorum. Üçüncüyü kapattım. Buraya üç tane on zincirle şöyle pırpır yapıyoruz. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum. Şuradan taban kısma iniyorum. İndikten sonra buraya tekrar bir, iki zincirimi çekerek başına sarıyorum. Bir kere de çıkarıp dört zincir çekip arkasından batıyorum. Bir kere de çıkarıp dört zincir çekip arkasından batarak buradaki çimlerin yapımına devam ediyorum. Evet, çimlerimi biraz yaptım şöyle yaprağıyla taban kısmını bu şekilde yaptık. Şimdi şuradaki zincir sayısıyla yaprak sayısını vereyim. Bakın tersini çeviriyorum. Tersini çevirdikten sonra şuradaki ilk zincirimden batıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum ve karşıdaki zincirin içerisine batıyorum. Buradan tekrar dönüyorum.
Ve şöyle iç kısma batıyorum. İç kısma battıktan sonra buraya bir, iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört kez battım. Buraya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dönüş kısımlarına üç zincir. Buradaki zincirimin içerisinden batıp tekrar iki zincirimi çekiyorum. Kenar kısmına geldik. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Dönüşümü yapıyorum. iki zincir çekip devam ediyorum. Bu dördüncü sıramız. Evet, yaprağı yaptık. Bir tane yaprak yaptık. dört, beş sıradan yaptık. bir taban kısmıyla bir, iki, üç, dört, beş. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekip şöyle yuvaya batıyorum. Yuvaya battıktan sonra bir zincir çekiyorum, uzatıyorum. Bakın şuradaki ilmikler yapraktan uzun olacak. Bir tane ilmeğimi yaptım. Tekrar bunu bu şekilde tutamazsanız kalemle veya başka bir şeyle yapıp boyut arasını sıkıştırıp yapabilirsiniz. İki tane yaptıktan sonra buraya bir, iki, üç zincirimi çekip tekrar battım. Buradan çıkarıyorum tığımı. İki zincir çekerek batıyorum. Böyle arasına şöyle iki tane pırpır koyarak toplamda bir, iki, üç, iki tane daha yaprak yapacağım buraya.
Toplamda bir, iki, üç tane yaprağımızı yaptık. Bakın bu araya da bu şekilde pırpırları koyduktan sonra buradan ne yapıyorum? Bunu bir ikinci çimin içerisine hemen şöyle geçirerek eklemimi yapıyorum ve bu yaprağı buradan bitiriyorum motifi. Evet, bu şekilde bakın motifimizi bitirdik. Buradan şuraya yapmış olduğum iki tane pırpırın içerisinden tığımı batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip bir, iki, üç kez battım ve burada antenin üzerine yaptım aralarının. Bunu buradan bitiriyorum. Bu şekilde üstlerinin zincirini de yaptık, uçlarını da yakıyoruz. Şimdi buradan şu orta kısmındaki zincirin içerisine tığımı batıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. altı kere batıyorum altışar zincirle. altı zincir çektim. altı kere de buraya battım. Buradan koparıyorum ipimi. Bakın bu şekilde kolaylıkla yapılabilecek bir oya. Gayet de farklı ve güzel bir oya oldu. Dediğim gibi buna ben kendi tasarımım diyorum çünkü oturup ben bununla yapmak için uğraşıyorum. Başkaları yapmış mıdır, yapmamış mıdır bilmiyorum. Bu kadar da güzel bir tığ oyası diyorum. Gerçekten oyamız güzel oldu. Tabii ütüsüz bir oya olduğu için ütülendiğinde daha düzgün ve daha güzel duracak oyamız. Şöyle bakın. Güzel ve hoş bir oya oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.